Ahmeder Rufai Hazretleri, Hak Yolcusunun Düsturları. El-Hikem, Hikmetli Sözler. Ölçü. Eğer birisinin havada uçtuğunu görürsen, onun gerek sözlerini ve gerekse fiillerini şeriat terazisinde tartıp, uygunluğunu görmedikçe kendisine itibar etme. Sakın ha! Allah yolunun yolcuları olan tasavvuf erbabının gerek sözlerinde ve gerekse fiillerinde kendilerine karşı çıkma. Onların hallerini kendilerine bırak. Ancak şeriatın tamamen reddettiği bir durum mevzu bahisse o zaman şeriatla beraber ol. Masivayı yani Allah'tan başka şeylerin sevgisini terk etmeden önce hakikatlerden konuşmaya kalkışmak nefslerin hevai arzuları cümlesindendir. Kim ki nefsindeki hevai bir arzuya uyarak haktan ayrılır da batıla yönelirse o dalalette bir mekan tutmuş olur. Marifetullah kapılarının ilki noksanlıklardan münezzeh ve yüce olan Allah Celle Celaluhu ile ünsiyettir. Zühd, aziz ve celil olan Allah'a yönelenlerin attıkları ilk adımdır. Kim ki Allah'ı seven birisi olarak ölürse, şehit olarak ölmüş olur. İhlaslı olarak yaşayan, mesut, bahtiyar olarak yaşar. Her iki hususta şanı yüce olan Allah'ın vereceği muvaffakiyet iledir. Kim ki nefsiyle birlikte Allah yoluna girerse, kahren zorla geri çevrilir. Bu tarikat, yani Allah yolu yolculuğu, babadan ve dededen miras olarak elde edilmez. Bu yol, amel, gayret, didinme ve çalışma yoludur. Hududa varınca durma yoludur. Yanaklara yaşlar akıtma yoludur. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu'nun huzurunda edepli olma yoludur. Bazı cahiller sırf onun bunun sözlerini nakletmekle, mal mülkle ve sadece bedeni hareketlerden ibaret kalan zahiri amellerle bu tarikata ulaşılacağını sandılar. Hayır, Allah'a yeminle söylerim ki öyle değil. Allah yolu yolculuğuna ancak doğrulukla, nefsin kibir ve gurur duygularını kırmakla, alçak gönüllülükle, Allah'ın kudreti karşısında aczini itirafla, seçkin peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uymakla ve Allah'tan gayri her şeyin sevgisini terk etmekle nail olunur. Kim ki İzzet ve celal sahibi Allah Celle Celaluhu ile teşerrüf ederse izzet sahibi olur. Kim de Allah'tan başkasıyla izzet sahibi olmaya kalkışırsa izzet ve şeref sahibi olmadan kalır.
Allah Celle Celaluhu'nun kitabı toplayıcı öyle bir ayettir ki onda Rabbani ayetler toplanmıştır. Allah Celle Celaluhu kime ki kitabının batıni manalarını anlamayı ve şeriatın zahirine sarılmayı ihsan ederse o kişi iki ganimete birden konmuş olur. Kim ki sırf kendi fikri ve kendi görüşüyle hareket ederse dalalete düşer, sapıtır. Batından da zahirden de mahrum kalır.